Efendim şair gibi anlatıyorsunuz her bir kelimeyi babam. Yüce Allah'a hamdolsun babam. Ne güzel gelir sesin. Selam ve dua ile.
Gördüğünüz gibi aslında biz bir şey anlatmıyoruz. Yaklaşık her program iki saattir. Aslında genel olarak konuştuğumuz, anlattığımız sadece aşktır. Daha doğrusu şöyle anlamak gerekir. Sadece feryat ediyoruz aslında. Sevdiğimizi söylüyoruz. Abd olduğumuzu söylüyoruz. İman ettiğimizi, Rabbimize aşık olduğumuzu söylüyoruz. Bundan dolayı ona koşmamız gerektiğini söyleyip koşmaya çalışıyor. Koşarken feryat ediyoruz sadece. Feryat edip seni seviyorum diyoruz. Seni istiyoruz diyoruz. Sevdiğimiz sensin, istediğimiz sensin, abd olduğumuz sensin, aşık olduğumuz sensin diyoruz. Her şeyden vazgeçiyoruz, senden vazgeçmiyoruz diyoruz. Seni ölümüne seviyoruz diyoruz. Feryat edip koşuyoruz. Koşarken arkadaşlar da peşimize takılıyor. Peşimize takılıp biz de seviyoruz, biz de geliyoruz diyorlar. Başka bir şey değil. Yoksa doğru dürüst bir şey anlattığımız yoktur zaten. Öyle buyurmuştu ayet-i kerimede, ne yana dönersen dön, evet. Allah'ın veçi oradadır. Onun veçi oradadır. Biz de ne yana dönüp dönersek dönelim, neyi söylersek söyleyelim, neyi anlatırsak anlatalım, bütün kapılar aşka çıkıyor. Bütün sözler seni seviyorum olmaya çıkıyor. Onun için Kur'an aşk kitabıdır diyoruz. Nasıl aşk kitabıdır? Allah kulunu seviyor, imana davet ediyor. Aşıklığa davet ediyor. Abd olmaya, aşık olmaya davet ediyor. Sonra imtihanı kazanman için hepsini beyan ediyor. Aşıkları anlatıyor, peygamberleri anlatıyor, peygamberlerle beraber olanları anlatıyor, kazanmış olanları anlatıyor. Aşktan mahrum kalıp, peygambere karşı durup itiraz edenleri anlatıyor, kaybedenleri anlatıyor. Aşka ihanet edenleri anlatıyor. <clears throat> Onun için cennet Allah'ın kuluna olan sevgisinin karşılığıdır diyoruz. Cehennem de Allah'ın kuluna olan sevgisine ihanetin karşılığıdır diyoruz. Allah'ın sevgisine ihanet etmiş. O ona ateş olmuş. O ona cehennem olmuş.
Evet, onun için aşktan öteye yol yok. Aşktan başka yol yok. Aşktan başka kazanılacak bir şey yok. Aşktan başka bir şey yok. Evet.